Hoş geldiniz. Bu videoda AG Gram dizüstü bilgisayarınızda en sık karşılaşılan Wi-Fi sorunlarını nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Öncelikle kontrol merkezindeki Wi-Fi simgesine tıklayarak Wi-Fi'nizi basitçe açıp kapatmayı deneyin. Ya da bunun yerine tüm bağlantıları tek tıkla sıfırlamak için uçak modunu da açıp kapatabilirsiniz ve ardından Wi-Fi'nizin durumunu kontrol edin. Bağlantımız iyileşti. Eğer iyileşmediyse Wi-Fi simgesine sağ tıklayın, ayarlara git'e tıklayın, ardından ağ ve interneti seçin. Sonra önceki sayfaya geri dönün ve gelişmiş ağ ayarlarını seçin. Şimdi ağ sıfırlamayı seçin. Şimdi sıfırlaya tıklayın, ardından evet deyin. Bu bildirimi kapatın ve şimdi başlat menüsünü açın, güç seçeneklerine gidin, yeniden başlatı seçin ve cihazınız yeniden başlayana kadar bekleyin. Ve cihazınız yeniden başlatıldıktan sonra hesabımıza giriş yapalım. Ardından kontrol merkezini açalım. Yine Wi-Fi simgenizin yanındaki OK simgesine tıklayın. Ardından şifresini girerek yeniden bağlanmayı deneyin. Enter tuşuna basın ve şimdiye kadar bağlantınızın iyileşip iyileşmediğine bakın. Ve eğer hala iyileşmediyse endişelenmeyin. Görev çubuğunuzda Wi-Fi simgesine sağ tıklayın ve ağ sorununu teşhis eti seçin. Ve Wi-Fi sorununuzu çözmek için sorun giderme adımlarını göreceksiniz. Yani şu anda yapmanız gereken tek şey karşınızda gördüğünüz tüm bu sorun giderme adımlarını uygulamaktan ibaret. Ve eğer hepsini uyguladıktan sonra hala Wi-Fi'nize bağlanamıyorsanız yapabileceğiniz bir diğer şey de Wi-Fi sürücülerinizi manuel olarak güncellemektir. Bunu yapmak için başlat menüsünü açmanız ve ardından aygıt yöneticisini aramanız gerekiyor. Ve aygıt yöneticisini bulduğunuzda onu açın. Şimdi aygıt yöneticisi ekranında ağ bağdaştırıcıları listesini genişletmeniz gerekiyor. Ve bulmanız gereken Intel Wi-Fi bağdaştırıcısıdır. Eğer bilgisayarınızda bir şekilde internet bağlantınız varsa sürücüyü güncelleye tıklayabilir ve sürücüleri otomatik olarak aratabilir. Cihazınız için uygun bir sürücü olup olmadığını görebilirsiniz. Alternatif olarak sürücüleri EG'nin sayfasından manuel olarak da indirebilirsiniz. Bunu yapmak için eğer bu cihazda internet bağlantınız yoksa muhtemelen başka bir cihaza ihtiyacınız olacak.
Ve uygun sürücüleri bulabilmek için öncelikle cihazınızın modelini kontrol etmeniz gerekecek. Cihazınızın modeli ise dizüstü bilgisayarınızın arka kapağında yer alıyor. Şimdi size bunu nasıl bulacağınızı hızlıca göstereyim. Böylece dizüstü bilgisayarınız için doğru sürücüleri kolayca bulabilirsiniz. Dizüstü bilgisayarı çevireyim. Ve burada dizüstü bilgisayarınızın arka tarafında model ve model adını ya da model numarasını görebilirsiniz. Bunu ya aklınızda tutmanız ya da daha gerçekçi olarak bir fotoğrafını çekmeniz veya bir yere not etmeniz gerekiyor. Şimdi bir saniye içinde geri döneyim. Şimdi yapmanız gereken internet bağlantısı olan bir cihaz almak. Eğer bu dizüstü bilgisayar değilse başka birini kullanabilir ve sürücüyü bir USB bellekle aktarabilirsiniz. Ama temelde şu anda yapmanız gereken şey Google'da arama yapmak ya da kısacası dizüstü bilgisayarınızın model numarasını aratmak ve ardından sürücüler indirme şeklinde arama yapıp Enter'e basın ve resmi LG web sitesini bulacağız. LG bilmem ne ürün desteği diyen bir site. Aradığımız şey bu. Bu siteyi açın ve burada kılavuzlar ve yazılımlar sekmesini seçin. Aşağı kaydırın, kablosuz sürücüyü bulun ve yanındaki indire tıklayın. Bu zip dosyasının indirilmesini bekleyin. Sonra yapmamız gereken şey ayrı bir klasör oluşturmak. İndirilenler klasöründe ya da kısacası bu dosyayı LG'nize aktardıktan sonra dosyanızın bulunduğu klasörde ayrı bir klasör oluşturmanız gerekiyor. Ve örneğin buna sürücü adını verebilirsiniz. Şimdi zip dosyanıza sağ tıklayın ve tümünü ayıklayı seçin. Ve şimdi göz atı seçelim. Ve ardından sürücü klasörünüzü seçin. Klasörü seçe tıklayın. Ayıklaya tıklayın. Ve şu anda her şey ayıklandı. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Aygıt yöneticisine geri dönün. Wi-Fi adaptörüne sağ tıklayın ve ardından sürücüyü güncelleyi, bilgisayarımı tarayı, gözatı seçin. Zip dosyasından çıkardığınız tüm dosyaların bulunduğu bu klasörü seçin. Tamama tıklayın, ileriye tıklayın. Ve eğer varsa bilgisayarınızda güncellenmesi gereken sürücüler zaten güncellenmiş olacaktır. Şimdi Bu işe yaramazsa sürücüyü yeniden yükledikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz. Ve eğer bu çözümlerin hiçbiri size yardımcı olmadıysa sorun muhtemelen bir yönlendirici router problemidir. Bu yüzden tekrar bağlanmayı deneyin. Farklı Wi-Fi'lara, belki de cep telefonunuzdaki bir mobil erişim noktasına bağlanmayı deneyin. Cihazınızda bağlantı sorununun yönlendiricide mi yoksa bilgisayarınızda mı olduğunu görmek için kontrol edin. Temelde eğer sorun yönlendiricide ise, yani problem yönlendiriciden kaynaklanıyorsa, internet sağlayıcınızla iletişime geçip herhangi bir kesinti olup olmadığını sormalısınız. Ya da sitelerinde bir kesinti varsa size bilgi vereceklerdir. Ya da eğer bu sorunun bilgisayarınızda olduğunu tespit ederseniz o zaman ağ donanımınızda bir sorun olabilir. Ve böyle bir durumda kesinlikle LG müşteri destek servisiyle iletişime geçmeli, sorununuzu onlara bildirmeli ve hatta belki de dizüstü bilgisayarınızı onlara tamir için göndermelisiniz. Ama belki de size benim bilmediğim bazı ek sorun giderme adımlarında rehberlik edeceklerdir. Yani temelde anlatacaklarım bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize beğeni ve yorum bırakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.